Sayın seyirciler, hırsızlarda yol, yöntem, strateji biter mi? Bitmez tabii. Her geçen gün yeni organizasyonlarla karşımıza çıkıyor bu hırsızlar. İşte onların son tuzağı da magnetler. Hani o kapıya falan bırakılıyor ya magnetler yapışkanlı. İşte o çok umursanmayan magnetler hırsızların planının aslında ilk adımı. Soyacakları evi o magnetlerden yola çıkarak belirliyorlar.
Hırsızlar magnetleri bir hırsızlık yöntemi olarak kullanıyorlar. Bunu biliyor muydunuz?
Yok, bilmiyordum.
Öyle mi? Maalesef bilmiyordum ben böyle bir şeyi.
Allah Allah. İlk defa böyle bir şey duyuyorum. Gidince ilk işim bakmak.
Hırsızların bu yeni yöntemi duyanlara bu kadar olmaz dedirtti. Kapınıza bırakılan magnetlerin evinize göz diken hırsızların bıraktığı bir işaret olma ihtimali var.
Hırsızlar her geçen gün yeni bir yöntemle karşımıza çıkıyor. Kapıya bırakılan magnetler hırsızların yeni tuzağı. Kapılarınıza magnet yapıştırıyorlar mı?
Yapıştırıyorlar.
Yapıştırıyorlar.
Peki alıyor musunuz onları?
Bazen alıyorum. Hayır.
Hırsızlar evde birinin olup olmadığını kapıya bırakılan magnetlerden anlıyor. İlk gün geldiklerinde kapıya bir magnet bırakıyorlar. Ertesi gün geldiklerinde de bir magnet daha yapıştırıyorlar. Evi gözleyen hırsızlar kapıda biriken magnetlere göre harekete geçiyorlar.
Yapıştırıp o gün evde olup olmadığınızı kontrol ediyorlar.
Evde olup olmadığımızı kontrol ediyorlar.
Hırsızların hedefi olmak istemiyorsanız kapınıza bırakılan magnetleri içeri almak önleyici bir tedbir olabilir.
Kapıma koyuyorlar, posta kutuma koyuyorlar. Apartman kapısı açıksa benim daireme koyuyorlar. Ama ben hepsini alıp çöp atıyorum. Ben de komşuyu tembihlerim, <laughs> yapıştıran olursa al diye.
Yapma ya. <laughs> Ben hemen sökeyim oradan <laughs> duruyor.